Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Damla. Bugün birlikte saçlarımızı şekillendireceğiz. Size saçlarınızı nasıl kolay şekillendirebilirsiniz onu göstereceğim. Duştan çıktım. Saçımda havluyu sadece 5 dakika beklettim. Ve saçıma bir nemlendirici serum sürdüm. Ve saçlarım bu halde. Şimdi saçlarıma köpük uygulaması yapacağım. Köpüğü nasıl uyguladığımı göstereceğim saçlarıma. Saçımı görüyorsunuz. Şu an saçımda sadece nemlendirici bir serumdan başka hiçbir şey yok. Ve saçım çok sık dalgalı ya da çok sık bir kıvırcıklığı yok saçımın, gördüğünüz üzere. Saçlarım bu halde. Ben bu saçı nasıl daha yukarıda toplu gösteriyorum, daha nasıl bukleli gösteriyorum köpükle, onu göstereceğim bugün. Şimdi saçlarımı ben ortadan ayırmayı tercih ettim bu şekilde. Bu arada böyle şekillendirdikten sonra ben saçımı rahat 2 gün kullanabiliyorum. Şimdi saçımı parçalara ayıracağım ve o şekilde şekillendireceğim. Şimdi gördüğünüz üzere ben ortadan ayırmayı tercih ettim. Buradan yani yaklaşık 3 ya da 4 parmak gerisinden saçınızı ortadan ayırdıysanız eğer, böyle parmağınızla geriye doğru saç tutam alacaksınız. Şu şekilde. Yani buradan böyle bir tutam aldım. Aynı şekilde buradan bir tutam aldım. Şimdi bu iki tutamı böyle kıvırıp bunları en son şekillendireceğiz çünkü. Tepeye tokalıyoruz. Ops, toka kayıyor. <laughs> Heh. Çok güzel oldu. Taç gibi oldu. Şimdi aynı tutamı böyle aynı parçayı aynı şekilde böyle arkadan bir tutam alıyoruz. Bunu da en son şekillendireceğimiz parçalardan birisi. Bu da en son şekillendireceğimiz parçalardan birisi. Bunu da yukarı tutturuyoruz. Tokalardan yana bugün şansım yok. Elimden <laughs> kayıyor. Şimdi aşağıda böyle bir tutam kaldı. İlk önce buraları yapacağız arkadaşlar. Saçlarımızın nemli olması çok önemli bu noktada. Şu an gördüğünüz ıslaklıkta olsa saçlarınız bence yeterli. Şimdi ben yıllardır çok fazla <laughs> bu arada saçımı böyleyken kendimi çok ciddiye alamıyorum. <laughs> Ben senelerce çok fazla saç köpüğü kullandım. Ama bu Syoss'un keratin saç köpüğü benim favorim. Burada tutuş oranları var. Bunun tutuşu 4. Eğer benim tarzımda bir saçınız varsa, böyle çok sık dalgalı, çok sık kıvırcık, yoğun yoğun kıvırcık saçınız yoksa eğer, bence tutuş oranı yüksek bir saç köpüğü kullanmanız gerekiyor. 3 ve yukarısı olmasına bence özen gösterin seçerken köpüğü. Benim de bu tavsiyemdir. Bunu denerseniz memnun kalırsınız diye düşünüyorum. Çalkaladıktan sonra hadi. <laughs> Evet. Şöyle bir şey alıyoruz. Şimdi bunu böyle üzerine, biraz da alt kısma ve elinizle yayın. Çok aşırı sürmeyecek şekilde diplerine değil boylarına ve uçlarına gelecek şekilde sürüyoruz. Aynı şekilde ufak bir tutam daha alıp bu tutamı da saçımı böyle arkaya atıp arka kısma. Yine aynı şekilde boylarına, orta ve uç kısımlarına gelecek şekilde. Evet. Şimdi bunu sürdükten sonra bir tane tarağa ihtiyacınız var. Tarağın çok özellikli bir şey olmasına gerek yok. Benim tavsiyem bir tarafı ince uçlu, bir tarafı kalın uçlu, yani kalın aralıklı, bir tanesi tarafı da böyle ince aralıklı bir tane tarağınız olsa bence yeterli. Şimdi ince aralıklı kısımla tarıyoruz saçlarımızı ki köpük saçımıza eşit şekilde dağılsın. Bunu taradıktan sonra arkayı tarayalım. Şimdi bu kalın kısımla tarıyoruz ki kalın kalın bukleler kısmı ayrılsın ve aşağı doğru tarıyoruz. Eğer orta ve uzun saçınız varsa benim gibi, yani saç boyunuz benim gibi ise bu şekilde saçınızı şekillendirmenizi tavsiye ederim. O kalın kısımla taradıktan sonra tamam. Elinize yine birazcık köpük alıyorsunuz. Ve bu köpüğü boylarına değil, böyle uçlarına ve yukarı olacak şekilde. Aynı şekilde bu taraf. Şimdi bile nasıl şekil aldığını görüyorsunuz değil mi? Şimdi en arkaya yaptığımız bu tutamdan başlıyoruz. Bunu şekillendireceğiz. Yine aynı şekilde ıslak olmasına dikkat ediyoruz saçımızın. Elimize biraz köpük alıyoruz.
Bunu da aynı şekilde böyle biraz fazla aldık köpük. <laughs> Önemli. Geri kalanını böyle uçlarına fazla aldıysanız eğer yapabilirsiniz. Şimdi bunu da tarıyoruz. <laughs> Bunu da tarıyoruz. Bunu nasıl tarayacağız şimdi? Önce yayıyoruz ince uçlu kısmıyla tarağı, köpüğü. Şimdi arkadaşlar bunu aşağı doğru taramayacağım. 90 derece tarayacağım. İnce kısmına taradıktan sonra saçı bu kalın aralıklı kısımla saçı 90 derece tarayıp arkaya doğru attım. Attıktan sonra da elimle böyle yukarı doğru ne şekil veriyorum. Aynı şeyi kısmın saçımın bu ön kısmında kalan iki tutam için yapacağım. Tutamı buraya koyuyoruz. Şimdi bu tutam. Yine aynı şekilde nemli olması gerekiyor saçın. Bu tutam için de biraz köpük alıyoruz elimize. Aldıktan sonra da yine aynı şekilde boylarına ve uç kısımlarına köpük sürüyoruz. Yine ince kısmıyla tarayıp köpüğü dağıtıyoruz. Ve arkadaşlar burada en önemli şey bence aşağı doğru taramamanız. Bu ayırdığımız 3 parçayı 90 derece taramanız gerekiyor. Çünkü eğer dalgalı ve kıvırcık bir saçınız varsa saçlarınızı yaptığınızda dibiniz bu şekilde havada, ama geri kalan uçlar bu şekilde dökülmüş vaziyette <laughs> görünüyor. Ben bu görüntüden rahatsız oluyorum. O yüzden saçı böyle 90 derece olacak şekilde, sonra kalın tarafıyla böyle gördüğünüz gibi parçaları ayırıp yine yukarı doğru. Bakın nasıl şimdiden ıslak halinde bile çok şekilli duruyor. Şimdi buraya yapacağım ve bitireceğim. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde saçımı bu tarafında yaptım. Şimdi bir tane havluya ihtiyacınız var. Havluyu da saçımızın fazla nemini alacağız. Böyle bir iki kere yukarı doğru elinizle saçınızın suyunu alın.
Yani bunu aldıktan sonra, bunu yaptıktan sonra da kurutma aşamasına geçeceğiz. Kurutma için de böyle vigosu olan bir saç kurutma makinesi tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bununla şekillendirdiğinizde saçlarınızın buklesi daha belirgin oluyor. Şimdi ben saçımı 4 parçaya ayırıp şekillendireceğim. Burayı böyle 2 parçaya böleceğim. Aynı şekilde burayı da böyle 2 parçaya böleceğim ve saçımı bu şekilde şekillendireceğim. Şimdi buradan alacağım ilk parçayı göstereyim. Böyle bir tutam aldım yarısını ve bu vigonun içine böyle gayet düzgün bir şekilde, hani buklelerini bozmadan yerleştiriyoruz. Bunu yerleştirdikten sonra saçımızı şekillendirirken önce ısı ayarı olarak çok yüksekten başlamayın. Düşük bir ısı ayarıyla başlayın. Çok soğuk olmayacak şekilde orta bir ısı ayarından başlayıp daha sonra bir tık daha yükseğe çekebilirsiniz saçınızı şekillendirirken. Şimdi son parçayı da kuruttuktan sonra şimdi iki yana ayırdım ya, normalde ikiye bölünmüş halde. Bu tarafımı komple alıp bu sefer içine koyuyorum vigonu. Bu şekilde kurutuyorum. Bu tarafı o şekilde kuruttum. Şimdi aynı şekilde bu tarafı alıp vigonun içine koyuyorum. Yine bukleleri bozmamaya dikkat edin arkadaşlar. Şimdi iki tarafı da böyle yaptıktan sonra saçlarımızı öne atacağız ve yine hepsini toplu olarak ya da parça parça böyle alttan olacak şekilde saçlarımızı bu şekilde öne atıyoruz saçlarımızı. Şimdi buradan böyle parçalar alıp Şimdi saçlarımı kurutma işlemini bitirdim. Ama şu anki görüntüsü saçınıza böyle jöle sürmüşsünüz de hani o kurur kalır ya, öyle bir kötü bir görüntü olur. Mesela şöyle. Şimdi bu nasıl gidecek peki saçınızdan? Bunu göstereceğim. Şimdi saçınızı arkadaşlar komple öne atıyoruz saçlarımızı. Ve parmaklarımızla diplerini böyle öne doğru getireceğiz. Böyle atıyoruz. Buradan parmaklarımızı sokuyoruz. Ucuna kadar değil, 4-5 santim ileri gidecek şekilde. Buradan sokup bu şekilde saç diplerinizden. Bunu yaptıktan sonra saçlarınızı bu şekilde yukarı doğru, sanki ilk şekillendirdiğimiz andaki gibi yukarı doğru ellerimizle şekillendiriyoruz. Hop, şimdi atınca o jölemsi katılık gitti bence. Şu an saçınız daha böyle elastik bir şekilde dalgalı oldu. Sanki böyle sadece krem sürmüşüm de şekillendirmişim. Hiç köpük yokmuş. O köpüğün katılığı gitti. Dediğim gibi elinizle böyle şekillendirmeniz ve diplerini böyle biraz havalandırmanız gerekiyor saçınızın. Saçlarımı nasıl şekillendiriyorsun sorusunu çok fazla günlük hayatımda alıyorum. O yüzden buraya da bir video çekip koymak istedim. Bu şekilde şekillendiriyorum. Bu şekilde şekillendirerek saçlarımı hem saçımın dipleri istediğim yönde. Mesela şu an burada 90 derece şekillendirdik. Hem yapışık görünmüyor, havalı görünüyor saçlarımın dipleri. Hem de bukleleri çok belirgin görünüyor. Bu şekilde sonuç. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum.